Oha yavaş yavaş kırdın.
Al kırdım kırdım.
Oğlum manyak mısın?
Ne yapayım?
Sattık lan motoru, baksana şuraya.
Yok kanka satmadık Allah aşkına.
Sattık oğlum, öyle bir şey yok artık.
Hala bende. Ruhsatı üzerimde hala.
Hem nerede ruhsatı?
Kanka. He? Burada kanka.
Nerede ruhsatı?
Her zaman yanımda taşırım. Burada bak.
Bir açılmış içinde yok. <laughs>
Sen cüzdana ruhsat mı koyuyorsun?
Evet bak.
Oğlum nasıl bir garibanlık lan bu?
Garibanlık değil oğlum. Yanımda sürekli taşımam gerekiyor. Taşıyorum işte. Ayrı ayrı cüzdan mı taşıyacağım?
Aslında tam mantıklıymış. Özür dilerim kanka, mantıklıymış.
Ne demek kanka?
Enayi gibi bir şey taşıyoruz. Cüzdan ayrı, ruhsat ayrı taşıyoruz.
Şey gibi düşün. Nakit para taşıyormuşsun gibi ruhsat. Nakit paramız da yok yalnız. Gidiyoruz be kanka. Veriyoruz veledi. Sarı civcivim. Burası kara kalem biraz ama şuraya asacağım bunu, koyacağım buraya.
Sen mi çizdin onu?
Ağlaya ağlaya çizdim kanka.
Aynen aynen.
Yamukluklar var o gözyaşından dolayı.
Nereden çizdin?
Şeyden, bilgisayardan.
<laughs> Yazıcıya çizdim.
Olsun, sonuçta çizdirdim yani. Aradı biraz önce beni. Yavaş yavaş geçiyorlarmış. Biz de geçelim kanka.
Motorla mı gideceğiz oraya?
Motorla gitmeyelim mi?
Ne bileyim, soruyorum işte.
Çocuk bir daha geri mi gelsin?
Tamam gidelim kanka.
Hadi.
Hadi.
Ne duruyoruz ki?
Hadi. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
Pembeli kahverengi sanki biraz olmamış.
Bir tane daha kahverengi giyerim şimdi üstüne. Aga be.
Onu kardeşim yapmıştı. Dalga geçmeyin, büyük kardeşim değil. 3 yaşında daha.
Sen daha abartma. <laughs> Ne yedisi oğlum, 9 yaşında.
7 olabilir. <laughs> Hayır lan abartma sen de. 7 falan daha 1'e gidiyor. Çekiyor mu emmi oğlum? Uçurtma buldum.
Ne alaka lan?
Can uçursana. Artık motorumu satınca bununla gezeceğim.
Dur dur.
Bu arada rüzgar var ha.
Utanmayacağım mı motor satmaya giderken uçurtma uçurmaya?
Yo niye utanayım ki?
Vay be. Küçük Asım gidiyor ha.
Harbiden gidiyor ya.
E sen motora geliyorsan ben motorsuz geleyim.
E gel. Sonra motorla nasıl döneceğiz? Motor.
Sen yürüyerek dönersin.
Sen de yürüyerek döneceksin o zaman. Artık şurada yakın zaten noter. Veda ediyoruz canım motoruma. Gerçi biraz sonra yine teslim ettiğimizde veda ederim. Ufaktan çalıştırayım, son kez bir kontağı verelim. Hakikaten be, biraz da ısınsın. Hadi bakalım. Veda ediyoruz motorumuza. Hayırlısı olsun der misiniz lütfen? <laughs> Hayırlısı olsun deyin. Olsun kanka çünkü ya. Umarım istediğim motoru alabilirim yakın zamanda. Yani durumları şimdi kontrol edeceğim. Motoru teslim ettikten sonra elimdeki paraya göre artık bir tane motor alacağım. Şu anki dediğim gibi duruma bağlı. Belki bir yerden para bulabilirsem daha iyisini de alabilirim. Kötü bir motor almayacağım zaten. Yani CC düşürmek istemiyorum açıkçası. Ki düşürmek çok saçma olur. Buraya koyarsam olmaz. Ben oraya gireyim mi? Girmeyeyim mi? Ben nereye gireyim? Sıra var bayağı. Ben de şuraya giriyorum o zaman. Neyse şimdi biz ufaktan halledelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan hallettik. Noterin içinde çekim yapamadığımız için şuradan teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an oldu bitti gibi bir şey oldu aslında ama dediğim gibi noterde çekim yapmak yasak olduğu için hızlıca işlerimizi hallettik. Tekrardan hayırlı olsun. Şimdi aşağı geçelim, ufak tefek konuşalım. Görüşürüz zaten, gel bizi takip et. Ben şimdi arkçı olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi artık arkçı olma zamanı. Motorumuzu sattık maalesef diyebilir miyiz? Ama satma zamanı gelmişti açıkçası. Şimdi çocukla biraz konuşalım. Arkadaşımız teslim aldı motorumuzu.
Babasına verdik eşyaları, aksesuarları, eski aksesuarları. O arabayla gitti. Biz de motorumuzla, böyle tek motorumuzla dedim ama motorunla tek başına kaldı. <laughs> Büyük ihtimalle gazlamaya gidecek. Ne?
Yakıştı mı abi?
Yakıştı kardeşim ama ekipman da giy. Ben giymiyorum ama sen giy bari. Şimdi Aşık'ta konuşalım. Biraz abilik yapayım kendisine.
Adam motorla çay taşıyor anasını satayım, gördün mü?
Hayır görmedim. Motorla çay mı taşıyor?
Skuterla tekerle sürüyor, çay taşıyor.
Oha. Neyse bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Son konuşmaları yapalım. Olsun bitsin. Yeni sahibine hayırlı olsun. Hadi bakalım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Ben 3,5 senemi verdim bu motora. Umarım sen de uzun zaman sıkıntısız bir şekilde motoru sürmeye devam edersin.
İnşallah abi vallahi.
Şuradan şuraya geldiğin kadarıyla, gördüğüm kadarıyla diyelim daha doğrusu. Sakin kullanacak gibi değilsin sanki. Biraz ara gazları falan veriyorsun sürekli. Umarım çok abanmazsın. 74 beygir deli gibi tork var motorda. O yüzden dikkatli olmanı tavsiye ederim. Güzel yolda istemsizce ikinci viteste falan tekere geldiği oluyor. Ne olur ne olmaz. Takozlar çok büyük. Arada giderken biraz sıkıntılar çekebilirsin. Biraz alışman lazım. Umarım bir arabayı sürttürüp de kapısını boydan boya almazsın. Takozlardan sonra ayna geliyor. Bu aynayı yeni aldığım için biraz sıkıntılar yaşıyorum. Bazen pıt pıt vurmuşluğum var. Bak burada da çizikleri var. Arabalara hafif hafif vurdum böyle aynalarını. Sen de ona dikkat edersin. Onun haricinde dediğim gibi deli dehşet torku var. MT25'ten geldim bu motora.
Evet abi MT25'ten buna nasip oldu.
O arada 3 tane MT25 var gibi düşün.
<laughs> Öyle abi vallahi.
Ona göre kullanırsın artık.
Şuradan buraya gelene kadar bile motor hani tam maksatıyla hissettirdi zaten gücünü bana. Hayallerim buydu. Ben biraz MT'leri ve hızlı giden motorları sevmemdeki sebep bu oluyor abi. Ben kendim bu motordayken komple motora bırakıyorum. Hani ben kontrolün bende olmasını değil, kısaca motorda olmasını seven bir insanım. Kendim biraz daha rodeo, beygir binermiş gibi hissetmek çok hoşuma gidiyor.
Öyle bir şey yok. Onu unut, onu çıkar aklına.
Öyle bir şey yok bu arada.
Kontrol ne demek motorda?
Kontrol sende. Bu motorun
Ben
Motor alıp seni attığı uçurumdan aşağı gidecek mi seninle motorla?
kontrol...
biraz eğlencesi orada gibi geliyor abi.
Oğlum bırak, öyle şeyler mi olur? Allah kafayı yiyecek bu çocuk ha.
<laughs>
Ne diyor bu?
MT tercih etmemin de 07 tercih etmemin de sebepleri bu abi. Güzel makine. Diyecek bu çok bir şeyim yok abi. Hayallerim yani. Nutkum tutuluyor. Konuşamıyorum şu anda.
Şimdi ben senin yerinde olsam otobanda tapagaz gitmiştim ilk motorda. <laughs> Sen yapma yapma.
Yapacağım abi zaten birazdan.
Yapma sen. Ben olsam yapardım.
Oğlum çok korkutuyor çocuk beni.
Ben de çok korkuyorum.
<laughs> Alır almaz tekere çekilir abi şimdi ama uslubu bu ya.
Yani bunun modu yok. Evden çıktığında evdekilerden helallik al.
Abi benim 125'likle 5000 kilometre tecrübem var. MT7 alacağım.
İşte çok az aslında da. Yani normal aslında, biz de öyleyiz. Ama biz çok baştan başladık, en baştan.
Oğlum ne? Ben 23-24 bin CBR 125 kullandım.
O kadar oldu mu?
Ondan sonra yaklaşık bir 23-25 bin civarlarında R25 kullandım. Sonra R6'ya geçtim.
Benim de tahminimce MT7'den önce bir 20-25'im var benim de ya büyük ihtimalle. 4 motor değiştirdim ya.
Bu dördüncü motorum oluyor abi işte benim de. Şeyse.
4 mü?
Nasıl ya?
Benim ilk motorum Honda MSX'ti. Küçük boylu olanlardan.
Aynen.
Ondan sonra bir 250'liye ilk geçişte SR 250'ler yeni duyurulmuştu. Bir hata yaptım, Çin'e düştüm. Direkt 15 kilometrede sattım motoru. Ondan sonra işte kara kara gezerken de MT25 aklıma geldi. MT25'i aldım. Sonra da işte mt25 satıp MT7 aldım.
Her şey sende bitiyor.
Alayım mı? Almayayım, almayayım.
Al abi, hatıra kalsın.
Yanında sarı olarak pompon pompon sana vereyim.
Abi vallahi hatıra kalsın.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim abi.
Kazasız belasız. Bileğine kuvvet.
Öyle vallahi.
<laughs> Öyle mi denir?
Büyük ihtimalle abi. İnşallah gecinden verir yani. Ben şu an mantıklı kararlar bile vermiyorum. Buradan çıkınca tekeri nasıl çekilir diye düşünüyorum.
Oğlum Allah gecinden versin, ölüm için söylenir.
Ölmesin diye işte.
Bunda kaza için hiç vermesin demeniz lazım.
Yani bir şey olduğunda motoru sal, kendini kurtarmaya bak. Bu mal sonuçta her türlü al sat yapılır yani. Senin yedek parçan yok ama bunun yedek parçası var, öyle düşün. Başka da bir şey yok yani söyleyebileceğim. Bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim abi tekrardan vallahi.
Rica ederim. Umarım <laughs> şimdi otobana çıkıp 2.30 falan yapmazsın. Ki yapıyor da motor yani.
Görüyor musun abi bu kadar ya? Evet. Öğrendiğim iyi oldu abi.
Oğlum ne gerek var Allah aşkına ya.
Yapmazsın, yapmazsın diyorum işte. Umarım yapmazsın diyorum. Yapmasın yani.
Biraz alışayım abi. Bir haftanın ardından ben vururum kendimi otobana.
Alış alış.
Şartlama kendini oğlum yani. Eğer özgüvenin varsa, kontrol sende olduğunu biliyorsan şimdi yap. Ama kontrol sende olsun.
Yok abi o kadar da değil daha hani.
Ha, kontrol sendeyse motor gidiyor ben de gideyim motorla deme. Motor gidiyor da motor durmuyor kendi kendine. Frene kendin basman lazım.
Evet.
Basamıyorsan basmanın da hızlı gitmenin bir anlamı yok yani.
Ha, evet, bir de öyle. ABS olmadığı için frene abanamazsın da. Sıkıntı orada yani.
Evet, CG'leri de açıyorlar mesela 200 yaptırıyorlar CG'yi de o CG durmuyor.
Öyle düşünmek lazım abi aslında.
Patlıyorlar. Ona göre basacaksın sen, ona göre duracaksın sen de.
Motoru biraz tepkimelerine alışayım. Hani frenine, gazına, hangi devirde daha fazla torku veriyor, hangi vites daha aktif gidiyor onları bir öğreneyim. Ondan sonrası zaten eğlencesine bakarız artık. Motoru öğrenme aşaması geçtikten sonra eğlencesi.
Sen benim zaten takipçimsin. Takipçime motor veriyorum oğlum. Çok değişik bir şey lan. <laughs> Daha yeni bastırdık bunu.
Çok teşekkür ederim.
Bu da benim hediyem olsun. Gerçi motorun üzerinde hala stickerlarım var. Çıkarır mısın, çıkarmaz mısın bilmiyorum.
Yok abi kalacak onlar.
O sana bağlı artık. Onu da vereyim hediye olarak ekstradan.
O zaman abi şey diyeyim. Yıllar önce bu motorun önüne bir hediye konuldu abi. Pikachu hediyesi biliyor musun?
Aynen, onun fotoğrafını bulabilirsem koyarım buraya bir yere.
Pikachu'yu da ben koymuştum abi. Yanındaki notu da ben yazmıştım. O dönem biraz daha kilolu bir arkadaştım ben. Utanıyordum hani kendimi göstermekten. Yıllar önce hayranlıkla baktığım motoru şu anda hayranlıkla baktığım insana şu anda motorunu alıyorum valla.
Şu an sahibisin.
Hepinize çok teşekkür ederim abi.
Hayırlı uğurlu olsun ya. Allah kaza bela vermesin.
Sağ ol, sağ ol. Valla motordan ziyade sizlerle tanışmak benim için daha iyiydi.
Evet.
Motor senin. Güle güle kullan. Bu kadardı.
Dur lan. Ağlama kanka, niye ağlıyorsun Allah aşkına?
Kanka üzüldüm bir yandan ya. Tamam, 3,5 senemi verdim buna. Neler yaşadık yani, siz biliyorsunuz. Değişik bir duygu benim için de.
Ben de iyi bakacağım abi.
Abartıyorsun, araba isterken bu kadar ağlamadım ya.
Hadi lan oradan. Benden daha çok ağladın. Utanmasa üngür üngür kapıyı kapatıp ağlayacaktı. <laughs>
Motoru ben de iyi bakacağım abi. Gözün arkada kalmasın.
İnşallah kanka. Kendine iyi bak da motoru boş ver. Tamam, bu kadar da. Şimdi gidelim eve. Sen de işine bak artık. Dershaneye gidecekmişsin. Geç kalma bir yere. Seni uğurlayalım. Biz de yavaş yavaş evimize yol alalım.
Abi son marş vermek ister misin?
Vallahi mı?
Evet.
Veririm ya. Neden olmasın? Veriyorum. Dikkat et kendine.
Elinde sallama.
Kapalı. Açaydım kollarımı da gitme diyeydim.
<laughs> Gitti lan. Gidemiyor. Hala burada. Hayır hayır yapma. Korktum ben bunu kullanışına. Elveda.
Vay be şaka.
Gitti be. Bakacağız bakalım yeni ne motor geliyor. Hadi gidelim artık kanka. Bitti. Teslim ettik motorumuzu sağ salim her şeyiyle. Motorsuzum. Bir tane scooter alayım ben. Artık scooter'la video çekmeye başlayayım. Olmaz mı?
Güzeldi be.
Güzeldi kanka. 3,5 senemizi verdik. Ne oluyor kanka? Motosiklet sattı, yeni motor aldı. Çapın satıyor, yeni motor alacak. Oo bu ne?
Satmak bir dert, almak ayrı bir dert.
Evet ya. Şimdi gideceğiz, senin gibi sorunlar da yaşayabiliriz.
Evet.
İzmir'de bulup bulamayacağımız belli değil.
Yani
Gideceğiz, boş boşuna geri geleceğiz falan. Bir sürü masraf.
ben şansı İzmir'de buldum.
Evet.
Şansıma buldum, motorda sorunu İzmir'de çıkardı. Gidip boş dönmek üzücü olurdu.
Aynen öyle.
Biz yine gittik, lak lak yaptık Kazım abiyle, geri döndük.
Yine masraf işte.
Koymadı yani. Sadece ekstra bir daha işte baktık ettik, o uğraştırdı.
Neyse ya, ben eve gideyim şimdi. Ufaktan sarı sitede pıtı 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 yapayım.
Ben de bir pakete çıkayım.
Hadi gidelim. Kapat kapat. Bugünlük bu kadar olsun. Bu da kısa bir vlogtu. Satış vloguydu. Yapma yapma çocuğum yapma.
Sen de yapsana.
Düt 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 düt.
Aga be.
Dalga geçiyorlar bunlar bana şimdi. Motorsuzsun artık sen, otobüslerle dolmuşlarla falan gideceksin diyorlar. Gideriz be kankam. Kısa dönem olacak zaten bu. Yakın zamanda alacağım. Bir aksilik olmazsa en kısa zamanda motosikletimi almış olacağım.
Çapın. Seni eve bırakalım da biz gazlamaya çıkacağız.
Görüşürüz kanka, kendine iyi bak.
Tamam. Bak kendi isteğimle gazı veriyorum gidiyorum.
Ne? Anlamadım ki.
Diyor ki kendi isteğimle gazı veriyorum gidiyorum bak.
Ha.
Bak ben de çapım.
Kanka dikkat et, ölme de. İstediğin kadar kendi isteğinle gaz aç. Sen İtalya'ya gidince motorun bende olacak ya, ağlarsın sonra İtalya'dan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni motorda görüşürüz. Ara ara video atarım ya. R1'imiz var, MT-07'miz var hala bak. Atarız atarız.